Asfalt olmadan da yaşanır. Ama insan olmadan yaşanmaz. Bakın bizim insanımız ne istiyor biliyor musun? Yanlışsa beni düzeltin. Bizim insanımız aslında çok şey istemiyor. Güvenebileceği bir adam arıyor. Yönetici olarak diyorum. Öyle değil mi? Güvenebileceği bir adam. Sıkıntısı olduğu zaman, darlandığı zaman böyle gidip derdini anlatabileceği, muhabbet edebileceği, en azından gözüne bakan, tebessüm eden, efendim onu azarlamayan, kovmayan, odasına makamına girdiği bir adam arıyor. Hepsi bu. Bir arkadaşımıza gelmiş birisi Kağıthane'den. Ya başkana şöyle bir işim var. Bunu anlatır mısın? Söyler misin? Demiş ki başkan eğer ben gidersem beraber kızar. Şimdi ben de öteden beri hep seçim öncesi demişim. Aracıyla bana gelmeyin. Politika simsarlarıyla bana gelmeyin. Aracıları kaldırdık. Siz kendiniz geleceksiniz direkt. Direkt bizzat kendiniz geleceksiniz. Araya kimseyi koymayacaksınız. Araya kimseyi koyarsanız değişik muamele ederim. Tabii herkes bunu bildiği için o vatandaş maalesef onu bilememiş. Bizim arkadaşa gelmiş demiş ki ya başkana gidelim beraber. Demiş ki ben gidemem. Niye? Başkan bana kızar. E kim gidecek? E sen kendin gideceksin. Ya ben gidemem, utanırım. Demiş ki kendin gideceksin. Neyse bakmış ki olmuyor. Girmiş koluna getirmiş. Odanın kapısı da şöyle hafif açıkmış o ara. Ben de oturuyorum içeride, çalışıyorum. İçeri bir adam düştü. Bizim arkadaş getirmiş onu, kapıdan içeri itmiş. İçeri girdi. Tabii ben kalktım, hoş geldin. Çay ısmarladık, kolonya ikram ettik. Konuşuyoruz. Buyur dedim, bir derdin mi var? Çayını içtikten sonra dedi ki hiçbir derdim yok başkanım, seni görmeye geldim. Neyse bir derdin yoksa çay içmeye geldin. Peki Allah'a ısmarladık dedi. Kapıdan dışarı çıktı, bizim arkadaşın boynuna sarılmış. Allah senden razı olsun demiş ya. Ben demiş böyle adam görmedim arkadaş. Bırak o gecekondu yıkılsın demiş. Bak görüyor musun? Bizim insanlarımız küçük şeylerle mutlu olan insanlar. Öteden beri özlemini çektiği bu işte. Yöneticisinin gidip bir çayını içmek ya. Çok fazla bir şey değil arkadaş.